Bir eğitimci olarak otuz dört yıl çalışmış, emekli olmuş bir eğitimci olarak şunu söylemek istiyorum. Yani yirmi birinci yüzyılda böyle bir e, konunun açılması ve özellikle o küçücük yavruların önünde yapılması nefret söylemidir. İnsan haklarına sığmaz ve eğitimciye hiç sığmaz. Hiç sığmaz. E, bu tabii daha önceden gelen projeler e, kaynaklanıyor. Ben bir anımı anlatmak istiyorum burada. Yıllar önce Ankara'da bir okulda çalışırken öğretmen şunu söylüyor bir Ramazan ayında. Diyor ki e, ailesi Sünni olan bu tarafa geçsin, Alevi olan bu tarafa geçsin diyor. Benim de samimi olduğum bir arkadaşım var. E, kendisi Alevi, eşi hanımı Sünni. Kız, e, çocuk parmak kaldırıyor. Diyor ki öğretmen diyor, benim diyor babam Alevi, annem Sünni, ben hangi tarafa geçeceğim diyor. O çocukların o minicik e, beyinlere e, sokuşturulmuş e, örümcek kafa zihniyeti var. E, bu kabul edilemez bir şey. E, Bursa'da yaşanan olayı kınıyorum. Zaten e, orada sivil toplum örgütleri gerekli kınamaları yaptılar ve daha fazlası yapılması gerekiyordu. Daha fazlası yapılması gerekiyordu. En azından o öğretmenin e, yeri değiştirilmeden meslekten atılması gerekiyordu. Bir tanesi meslekten atılsın, bir başkası ona e, şey, tenezzül edemez. Edemez. Çünkü güç var arkada. Arkada güç var. Sen biraz sesini kes, ben seni daha iyi yerlere getireceğim düşüncesi var. Ee, bakın geçen hafta e, minicik bir yavrunun, altı yaşındaki bir çocuğun evlendirilmesiyle ilgili bir konu vardı İstanbul'da lise müdürü. E, bu olayları yazan yazara kınayacak şekilde bir demeç veriyor e, sosyal medyada ve hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Bunlar düşünülerek yapılan şeyler, e, projeler. Bunlar e, bizim Alevi toplum örgütleri, vakıflar, e, dernekler ve bizim paydaşlarımız olan diğer e, sivil toplum örgütleriyle birlikte karşı çıkılması gerekir. E, bizim düşüncemizde şu yoktur. Alevilik illa Alevi örgütü olması gerekmiyor. Evet. Bu paydaşlarımızla birlikte yürütmemiz lazım biz bunları. Onlar olmadan biz, biz olmadan onlar olamaz zaten. Dün akşam okudum, bir yazar, aynı zamanda din kültürü öğretmeni Cemil Kılıç görevden alınıyor. Cemil Kılıç kitaplarını bazı parti liderlerine, Sunduğu için görevden alınıyor. Şimdi belki belki Cemil Kılıç'a başka şeyler söylenecek. Bahane edilecek.
Evet.
Ama asıl amaç bu. Biz ne yapmamız gerekir? Biz kendi haklarımızı istiyoruz ve çocuklarımıza bir yerlerden monte edilerek din kültürü dersini kabul etmiyoruz.